Herkese merhaba arkadaşlar, kızlar. Nasılsınız? İyi misiniz aşklarım? Hayat nasıl gidiyor? Uzun zamandır video atmıyordum. Bugün video atayım dedim. Boşken işten geldim ve video çekmek istedim. Bugün bir tatlı yapacağız. Yine gariban pastamız zaten meşhur. Onun yerini kimse alamaz. Ama bir tane pasta buldum. TikTok'ta hep keşfette karşıma çıkıyor ve Rus tatlısıymış galiba. Ruslar çok yiyormuş. Ama bende şeyi yok. Türkçesini bilmiyorum ama ismi şey üzümlü kukili pasta gibi bir şey. Yani böyle hani yemekten sonra masaya getirilen küçük böyle olur kaselerde, onlardanmış aşkimler. Şey bu arada ok. Neyse. Şimdi size malzemelerimi göstereceğim aşkingler. Ondan sonra aşkım hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Zaten makine kullanacağım mecbur yani karıştırmada falan. Neyse onların hepsini göreceksiniz. Türkçemi düzeltmeye gideceğim birazdan. Öyle yani aşklar, şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Şimdi aşklar aldığım malzemeleri gösteriyorum. Yani içine girecek olan hepsini göstereceğim şimdi. Şimdi şöyle bir şey var. Sizin bu kaç kişiyseniz ona göre alıyorsunuz. Yani çok kalabalıksanız çok kişilik alabilirsiniz. Ama çok kişi yoksanız da az bir 4 porsiyon falan. Ama ben fazla yaptım. Şöyle cookie'lerden aldım. Şöyle aşklıklar. İçinde kaç tane var bilmiyorum ama 12 belki, bilmiyorum. Bunlardan aldım aşkım. Sonra şöyle bir taze yoğurt. Sonra şöyle bir bunun Türkçesini bilmiyorum, mascarpone peynir. Mascarpone. Mascarpone. Şöyle bir krema. Galiba bu krema sıvı krema oluyor. Öyle bir şey ama biraz daha sıvı yani. Bunu böyle çırpıyorum, kabarıyor falan. Öyle bir şey olması lazım aşkımlar. Neyse şimdi kızlar. Aa dur, üzüm göstermedim. Bir de üzüm aldım. <laughs> Şey, en önemli şey üzüm. Üzümü unutmadım tabii ki de. İlk gündür üzüm arıyorum her yerde. Üzümümüz de şöyle yeşil. En sevdiğim renk dermişim. Şimdi kızlar, aşklar, şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Şimdi. Aa, açılmış. Neyse aşkım bunu alıyoruz. Bunun içine koyacağız. Her tarafımız battı. Saçımı topladım aşklar çünkü sıktı. Neyse aşklar bu çıktı. Şimdi bunun içine bu dediğim bunu koyuyoruz. Bir de şundan koyacağız.
Delirtmeyin beni. Bunları koyacağız. Hemen bunları koyduktan sonra bunu tekrar çırpacağız bu arada. Aşağı bunu çıkarabilirsek şöyle. Heh. Ay olay. Şimdi arkadaşlar ilk bunu bir katıyoruz içine bunu. Şöyle. Ay çok tatlı duruyor. Yumuş yumuş. Çok seviyorum ya yumuş yumuş şeyleri. Şöyle bunu koyuyoruz. Zaten komple çıktı. Ay. Uğraştırmadım beni. Bunu da koyuyoruz. Koyabilirsek. Bu lap diye çıkmadı ama olsun. Ay olay cidden. Aa. Tamam aşklar. Bunu şimdi buraya tekrar koyuyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi bunu tekrar çırpacak bu. Bunu çırpıp geliyorum aşklar. Şimdi aşklar hemen bisküvilerimizi rondoya koyacağım. Rondoda küçük hale getireceğim. Ve açıyoruz. Hepsini koyacağım ya. Yeter bence hepsi. Açabilirsek. Böyle çıkarıyorum. Şu şekilde ikiye böldüm. Şöyle rondoya atıyoruz. Şöyle. Aslında komple atsam da bir şey olmaz ya. Çok mu şey yapar? Sıkıntı çıkarmasın bize. Aa. Neyse. Neyse. İlk önce bunu bir çırpalım. Ondan sonra diğerini mi çırpalım? Diğerini yok be. Aynen diğerini sonra çırpalım çünkü yer kalmadı aşklar. Hemen bekleyin, çırpıp geliyor. Çırpıp demişim. Parçalayıp geliyor. Şimdi aşkinkler bu hazır. Bu hazır. Bunu bir tabağa alıyorum şöyle. Şu şekil. İçinde hala bu arada olmayanlar var ama neyse çaktırmıyoruz. Şu şekilde. Az mı ya bu? Hiç bilmiyorum gerçekten. Emin de olamadım ki. Az mı bu?
Ya başka bir şey de kullanırız ya. Hiç ne olacak? Kırsam ne olacak? Sanki kahve yapıyoruz, o kadar şey yapıyoruz ayol. Şimdi açıyoruz açık böyle. Şöyle çıkardık içinden. Bu şekilde. Şimdi bunu da alıp koyacağım. Bu arada çok hızlı çırptı lan. Bir dakika falan sürdü. Çırptı ne ya? Üf, kırdı yani. Parçaladı ayol. Parçala. Şimdi aşklar hemen bunu da parçalatıp geliyorum. Şimdi aşkingler bu da parçalandı. Bunu da tabağımıza çekiyoruz şu şekilde. Çok iyi oldu ayol. Bu yıkanacak zaten. Bu hazır. Tamam, bunu da hazırladık. Şimdi hemen aşklar şöyle bir toparlayayım. Ondan sonra hemen üzümleri kesiyoruz. Ondan sonra hemen başlıyoruz. Şimdi kızlar, aşklarım, içimizi her şeyimizi hazırladık. Kremamız hazır, kek bisküvimiz hazır. Cookie'miz yani. Şimdi üzümleri keseceğiz. Üzümleri de kesip bir tabağa koyacağım. Şimdi üzümü şöyle iki parça keseceğim. Şöyle şu şekilde bakın. Şimdi bu şekilde kesiyoruz aşkolar. Yani iki parça çünkü tüm tüm konulmuyormuş içine. Konulmuyormuş. Konulmuyormuş. Şu şekilde kesiyorum. Bakın. Ay bu kötü ayol. Bunu kötüleri kesmek istemiyorum çünkü o kadar uğraştık, uğraşıyorum yani. Ya kızlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Yani gerçekten ben normal çalışıyorum. Klasik bir hayat yani. Klasik yeme, içme, yatış. Yatış yani zort. Başka bir ekstra bir şeyim yok. Yokmuş. Yokmuş. Başka ekstra bir şeyim yok yani. Yok. Olamaz. Neyse aşkingler öyle yani. Bu arada bir tane biri şey gelmişti bana, şey diyor kızlar. Bir tane kız yorum yapmış TikTok'ta. Lan sen kimsin lan? Cinali, İskeletor. Kimsin oğlum sen? Gelmiş beni eleştiriyor. Kimsin oğlum sen? Şey, Bilge Adam. Abi seni çok seviyorum lan beni izliyorsan.
Bilge Adam abi, seni izliyoruz, takipçiniz abi. Yani 7/24 izlemedeyiz. Bu arada gerçekten Bilge Adam'ı çok seviyorum. Adamın konuşmaları cidden mod yani. Tanıyanlar bilir zaten. Açıklamaya gerek yok Bilge Adam'ı. Adamın bir konuşması bir şeye bedel ya vallahi billahi. Öyle yani aşkingler. Bu tırnaklarım çıktı. Çıkmasını bekliyorum. Başka yaptıracağım çünkü. Şurası şey ok cidden <laughs> makyaj yapan silmeyi unutmuş bu arada. Kusura bakmayın, özür. Neyse dursun ya. Üf, ne zarar var ayol size. Ne kadar ben bu üzümden keseceğim bilmiyorum ki ya. Uf. Ne kadar yeter. Şöyle. Ay çok güzel olacak gerçekten. Şimdi kızlar ben hemen bu üzümleri kesip hızlandırıp geliyorum aşkım, bekleyin. Şimdi aşklar, üstüme bir tişört giydim, dondum çünkü evin içinde. Üzümü kestim. Şimdi her şeyim hazır ve hazırlama aşamasına geçeceğiz. Bir tane kaşık aldım, bir de küçük kaselerim var şunlardan. Bunlara yapacağım. Yani bazı başkaları borcamın içine falan yapıyor ama gerek yok yani, ben bunların içine yapsam daha iyi. Çünkü hani insanlar belki hani yemek istemeyebilir. Herkes kendi karar versin falan. Interminans. Ay yoruldum ya. Gerçekten. Kendine gel dostum. Dostum. Şimdi aşklar başlıyoruz. Şimdi ilk önce gördüğüm kadarıyla şu üzümlerden bunun şöyle diziyoruz galiba. <laughs> Bilmiyorum ok. Şöyle diziyorum herhalde. Şöyle. Üf atsan ne olacak sanki ciddi ol. Üf at gitsin ayol. Gerçekten 10 saat buna mı uğraşacağım? <laughs> Benim tahammül seviyem şaka mı bu arada? Gerçekten. Şöyle. İyi ya böyle. Şöyle he. Şimdi aşklar bunun üstüne bundan mı koyuyorduk ya? Vallahi bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum. Birazcık döktük. Neyse çaktırmıyorum. Biraz cookie koyacağım tutsun diye. Aslında alta cookie mi koyuyorduk ya? Vallahi hiç bilmiyorum. İnşallah doğrudur. Gerçekten utanç. Şöyle aşklar koyuyorum yani bayağı bir cookie şöyle bastım biraz. O kim ya? Üf.
Şimdi aşklar bunu böyle koydum. Üstüne şöyle cookie'leri koydum. Şimdi cookie'lerin üstüne kremasını koyacağım. Şu kreması. Ay çok güzel gözükmüyor mu? Ay olay. Saldırasım geldi ama saldıramam.
Yarın stüdyoya gidiyorum katalog çekimi için. Sen de gel.
Ay batırdık. Cookie'ye bu bulaşıyor ya. O yüzden sevmiyorum. Keşke cookie'yi en alta koysaydım.
Daha meraklı bir şey söyle.
Hata. Neyse. Şimdi aşklar bunu yaptık. Hepsini ayrı kaşık niye koymadım ya? Üf. Salak mıyım? Şöyle. Şimdi bunun üstüne yine üzüm.
Nereye gidiyorsun?
Kafama göre koyuyorum. 2, 3.
Heykelcioğlu'nun düğününe mi gidiyorsun? Bir gün o da olacak. Benim yanımdan kalkıp kendi düğününe gideceksin.
Tadı çok güzel. Of yoruldum ya. Vallahi konuşamıyorum bile.
Bunlar Rusça söylüyor baba. İnan.
Of.
Çok yakışıklı oldu. Ben ne zaman seni giyeceğim baba?
Şimdi bunun üstüne bir cookie daha geliyor galiba. Bir kaşık daha bence.
Özetlenince.
Bilmiyorum bu arada.
Bugün de
Koyuyorum yani şu an.
Ben seni yalnız bırakmak
Hatalarımdan. Bilmiyorum.
Mesela
Bilmiyorum.
mesela matmazel. Belki
Bu ne ya? Bu çok saçma.
de babanın elinizde bekar.
Şöyle. Bu arada gördüğünüz işçilik olay. İşçiliğim olay. Bu krema da tutuyor. Bu nasıl krema ya? Şimdi aşklar. Birinci tabağımız bitti. Bir şekilde yaptık ama bu şekilde.
Heykelci küçük bir işimiz var.
<laughs> Ay çok tatlı oldu. Tam hayal, tam istediğim oldu bu arada. Ay çok güzel olmadı mı? <laughs> Ay bir şey diyeyim, buna bayağı dalınır bu arada. Bunları köşeye koyuyorum. Şimdi bunların hepsini aşklar doldurup geliyorum.
Sözleşme.
Görüşürüz. Kızlar, aşklar, ben bitirdim sonunda. Ay, yorulmuştum gerçekten. Ve toplam kaç porsiyon çıktı biliyor musunuz? Yani normalden daha fazla çıktı. 8, ay 9, 8 porsiyon mu? Ha, 9 porsiyon çıkardım. Şöyle bakın. Ay çok tatlı. Şu şekilde.
Çok güzel gözükmüyor mu? Aşklar bu böyle bu şekilde dokusundan çıkardım. Farklı farklı boylara koydum ama çünkü bundan çok yoktu bu kaseden. Ama tadı acayip güzel. Zaten bunun tadının güzel olmama şansı var mı? Lütfen şuna bir bakın. Yani içinde cookie var, üzüm var. Yani labne demişim şey. Krema var yani. Daha ne olsun. Neyse kızlar, bugünlük bu kadar da. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hava karardı bu arada. Başladığında hava aydınlıktı. O kadar, o derece uğraşıyorum yani. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Yani bu arada gerçekten çok salaş bir halde çektim. Yani şey, tişört şu şekilde, pijama, tişört falan yani. O şekilde kızlar. Şimdi hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bye bye amigos.